Feodalizm nedir? Feodalizm veya derebeylik, Orta Çağ Avrupa'sında ortaya çıkan ve senyör olarak adlandırılan toprak sahibi bir derebeyin topraklarında serf adı verilen köylüleri çalıştırmasına ve elde edilen ürünlerin küçük bir kısmını yaşamsal ihtiyaçlarını karşılamaları adına serflere verdikten sonra ürünün büyük kısmını kendi birikimine dahil etmesine dayalı bir ekonomik ve toplumsal sistemdir. Feodalite, varoluşunun toplumsal koşullarını yaratan Batı Roma İmparatorluğu'ndaki köleci toplum düzeninin bir sonucudur. Bu nedenle feodalizm, Batı toplumlarına özgü bir yönetim biçimi olarak kabul edilmektedir. Kölelerin özgürlüğüne değil, onların farklı bir boyutta egemenlik altına girmesine dayalıdır. Feodalizm, mülkiyet hukukunun köleci toplum koşullarına göre daha gelişkin, yeni bir evresini oluşturmuştur. Feodalitede toplumsal sınıflar nelerdir? Feodal düzende halk çeşitli sınıflara ayrılmıştır. Feodal toplumları oluşturan sınıflar kısaca şunlardır. bir. Aristokratlar yani soylular. Aristokratlar veya soylular toprak sahipleriydi. Soyluluk sonradan kazanılmaz, babadan oğula geçerdi. Soyluların en üstünde kral, sonra ise sırasıyla dükler, kontlar, baronlar ve şövalyeler gelirdi. Ruhbanlar. Ruhbanlar kilisenin sahip olduğu topraklar üzerinden geçimlerini rahat bir şekilde sağlarlardı. Hristiyanlığın insanlar üzerindeki etkisi sayesinde ekonomik ve siyasal olarak güçlü bir konumdaydılar. üç. Burjuvazi. Burjuvalar yani tüccarlar soylu olmamakla birlikte varlıklı insanlardı. Sanatla uğraşır, sanatçıları himayelerine alırlardı. Ticaretin gelişmesiyle iyice zenginleşen burjuvazi, merkezi yönetimleri desteklemiş ve feodalitenin zayıflamasını sağlamıştır. dört. Köylüler. Feodalite, köylü sınıfını özgür köylüler ve serfler olarak ikiye ayırmıştı. Özgür köylüler, bağlı bulundukları bölgenin derebeyine vergi vermek kaydıyla kendisine ait toprağı istediği gibi işleyebilme ve çocuklarına bırakabilme hakkına sahiptiler. Serfler ise toprakla birlikte alınıp satılan, toprağa bağlı kölelerdi. Orta Çağ'da ekonominin tarıma dayalı olmasından dolayı serf adı verilen köylüler toplumsal üretimi yapmakla sorumluydu. Feodalitenin yıkılışı. Feodalitenin yıkılışı uzun bir süreç içerisinde belirli etkenlere dayalı olarak kademeli bir biçimde gerçekleşmiştir. Ateşli silahların bulunması ve düzenli orduların güçlenmesiyle merkezi yönetimler karşısında zayıflamaya başlayan feodalite bir süre sonra tamamen ortadan kalkmıştır. Feodalizmin ortadan kalkmasındaki diğer etkenleri sıralayacak olursak, kilisenin halk üzerinde etkisinin zayıflaması, coğrafi istilaların etkisiyle Avrupa'nın yapısındaki değişim ve ticari faaliyetlerin hız kazanmasına bağlı olarak burjuva sınıfının güçlenmesi, veba gibi salgın hastalıklar sebebiyle tarımsal üretimin azalması, köylü sınıfının toprağa bağımlılıktan özgürleşmesiyle birlikte şehirlere göçerek buralarda proletarya adı verilen yeni bir sınıfı oluşturması, sanayi devrimi sonrası fabrikaların önem kazanması ile tarım toplumunun yerini sanayi toplumunun alması şeklinde sıralayabiliriz. Feodalizm bu etkenler ekseninde yüzyıllar boyunca zayıflamış, sanayi devrimi ile birlikte ise tamamen ortadan kalkarak yerini burjuva hakimiyetine dayalı kapitalizme bırakmıştır.